Evet, ayağımızı teli nasıl yerleştiriyoruz bunu gösteriyoruz. Çorap kısmını ördükten sonra işlemesini de yaparsanız daha iyi olur. İsteyenler doldurduktan sonra da işleyebilirler. Bu tercihi size bırakıyorum. Çorap kısmını ördükten sonra telimizi şöyle büküyoruz. Ayağımıza biraz ölçerek ölç, e, kıvırdıktan sonra telimizi bu şekilde kağıt bantımızla bantlıyoruz. Şöyle bantladıktan sonra ayağımızın içine geçiriyoruz. Formunu veriyoruz, şöyle büküyoruz. Bundan sonra elyafımızı dolduruyoruz. Evet, dibine kadar boşluk kalmayacak şekilde ayak formunu vererek topuk kısmını da belli ederek elyafımızı dolduruyoruz. Uç kısımları falan güzel dolduralım. Topuk kısmını da aynı şekilde. Evet, ayağa tel takma bu şekilde. Ölçülerimiz tarifin başında yazıyor. Telimizi ona göre kesiyoruz. Kaç santimse. Bir bebek bacağı için ona göre ve verdiğim ölçülerde telimizi kestikten sonra bu şekilde dolduruyoruz. Güzel bir dolum yapıyoruz. Ee, sonra da örerken şöyle kıvırırsınız ucunu, rahat örersiniz. Bu şekilde devam edebilirsiniz.